Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Steam Sonbahar İndirimleri iki bin yirmi dörtte tekrardan birlikteyiz. Bir önceki videomuza epey ilgi olduğu için çok teşekkür ediyorum ve yeni videoyu hemen çekmek istedim. Bugünkü videomuzda iki ila üç dolar, yani maksimum şekilde üç dolar olacak biçimde size en eğlenebileceğiniz ya da indirim oranını asla kaçırmamanızı tavsiye edeceğim on tane oyunu önereceğim. Hiç hız kaybetmeden arkadaşlar bu videoya geçiyorum. Bir parantez olarak da bu indirimleri gerçekten kaçırmayın. Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik şart ve doların bu şekilde yükselişinden dolayı oyun fiyatları çok yükseldi. Gerçekten bu gibi indirim zamanlarını lütfen kaçırmayın arkadaşlar. Benim gibi bir oyuncuysanız çok yüksek fiyatlardan etkilenmemeye çalışalım en azından. Hemen videoya geçiyorum. The Forest var. Oyunumuz yüzde seksen indirimde ve iki nokta sıfır dokuz dolara indi. Oyunumuz belki de bu listenin en bilindik oyunu diyebilirim. Ya oynamış olabilirsiniz ya da bütün yayıncılar tarafından izlemiş de olabilirsiniz. Çok yaygın, e, oynanan bir oyundur. Yine bilmeyenler için kısaca bahsedeyim. Issız bir adaya düşüyoruz bir uçak kazası sonucu. Bu esnada çocuğumuzu arayıp gizemli, e, durumların içerisinden çıkmaya çalışıyoruz. Tabi yerliler de bize bu konuda sıkıntı yaratabiliyor. Hayatta kalmaya çalışıp craft yapıp, e, güzel bir yerleşim de kurabildiğimiz bir oyundur. Tabi avcılık yanı sıra toplayıcılık da yapıyoruz. Çok eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Solo ya da arkadaşlarınızla online bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Mutlaka öneriyorum. Frostpunk var. Oyunumuz yüzde seksen beş indirimde ve iki nokta yirmi dört dolara indi. Oyunumuzda buzul çağının getirdiği zorluklarla beraber bir şehir kurma oyunu yapıyoruz arkadaşlar. Tabi bu esnada hayatta da kalmaya çalışıyoruz buzul çağı olduğu için. Ee, Bununla beraber şehrimizin gelişimlerini de sürdürmeye çalışıyoruz. Oyunun daha yakın sürede ikincisi çıktı ve yaklaşık yirmi dolar. O yüzden bu oyunu iki dolara almanızı tavsiye ediyorum. Çok eğlenebileceğiniz bir oyundur. Mutlaka alın derim. Bir diğer oyunumuz ise Kingdom Come Deliverance'dır arkadaşlar. Oyunumuzdaki amaç Kutsal Roma döneminde açık dünyada hikayeli bir oyundur ve burada hayatta kalıp, e, güzel bir hikayeyi tamamlamaya çalışıyoruz ve ailemizin intikamını almaya çalışıyoruz. Oyunumuz yüzde doksan indirimde ve iki nokta yirmi dokuz dolara indi. Yüksek bir indirim oranı var. Bu fiyata kaçırmayın, mutlaka alın derim. Bir sonraki oyunumuz ise Euro Truck Simulator ikidir ya da bir başka deyişle E T S iki olarak da bilinir bu oyun. Oyunumuz yüzde yetmiş beş indirimde ve iki nokta elli yedi dolara indi. Oyunumuzdaki amaç çoğu kişinin de bildiği üzere belli bir noktadan malı alıp tır vasıtasıyla başka bir bölüme, bölgeye kadar götürdüğümüz bir oyundur. Tabi bu esnada para kazanıp kendimizi de tırımızı da geliştirebildiğimiz bir oyundur. Modifiye yapabildiğimiz bir oyundur. Mutlaka ki alın. Bütün Steam sahibi arkadaşların olduğunu tahmin ediyorum. Ama yine de sizlere de öneriyorum. Bir sonraki oyunumuz ise Dying Light'tır.
Oyunumuz yüzde seksen indirimde ve iki nokta elli dokuz dolara indi arkadaşlar. Oyunumuzdaki amaç zombilerin istilasına uğradığı bir dünyada hayatta kalmaya çalışmamız üzerinde geçiyor. E, silah arayıp craft yapabiliyoruz ve silah üretebiliyoruz, erzak arayabiliyoruz. Tabi bu esnada da zombilerden kaçmaya çalışıyoruz ya da savaşmaya çalışıyoruz. Oyunumuzun grafikleri gerçekten üst seviyede ve müthiş derecede güzel bir hikaye. Aynı zamanda da çok güzel bir parkur oyunudur. Mutlaka ki öneriyorum, kesinlikle alın diyorum. Çok eğlenirsiniz. Bir sonraki oyunumuz ise Supermarket Simulator. Oyunumuz yüzde otuz beş indirimde ve iki nokta elli dokuz dolar. Sizler de benim gibi simülasyon oyunlarını çok seviyorsanız bunu sizin ilginizi epey çekebilir. Ki epey bir, e, Türkiye'deki yayıncılar da bu oyunu oynadı. İsminden anlaşılacağı üzere bir süpermarketimiz var ve burayı işletmeye çalışıyoruz. Tabi zamanla burayı geliştirebiliyoruz. E, toptancılardan mal alıp karlı bir şekilde satış yapmaya çalışıyoruz. Tabi, e, bunun yanı sıra tasarımlar da yapabiliyoruz dükkanımıza. Görevlendirdiğimiz elemanlarımız da var. Çok eğlenebileceğiniz bir oyundur. E, tavsiye ediyorum. Bir sonraki oyunumuz ise Car for Sale iki bin yirmi üç. Bu oyun benim için çok eğlenceli ve ayrı bir yeri vardır. Gerçekten yayınlarımızda da defalarca oynadık. Oyunumuzdaki amaç bir araba galerisi sahibiyiz ve uygun fiyatlı araçlar alabiliyoruz. Bunların hasar kaydı olabiliyor, boyalarında sorunlar olabiliyor. Modifiye yapıp daha üstün fiyatlara, daha karlı fiyatlara satmaya çalışıyoruz. Ve bu ettiğimiz karlarla beraber ticaretimiz büyüyor ve galerimizi de geliştirebiliyoruz. Hem görsel açıdan hem büyüklük açısından. Sizlerin de bu oyunu almasını tavsiye ediyorum ve oyunumuz çıktı çıkalı devamlı bir güncelleme alıyor. Oyunu geliştirmeye devam ediyorlar. Oyunumuz gerçekten çok uygun fiyatlı. Bir sonraki oyunumuz benim de çok çok bağımlılık seviyesinde oynadığım serilerden biri olan Total War Rome ikidir. Oyunumuz yüzde doksan indirimde ve iki nokta altmış dokuz dolara indi. Oyunumuz tabii çıkalı yaklaşık on sene oluyor ama yine de bu seriyi beğenenler ve oynayanlar hala çok yüksek seviyede. Roma İmparatorluğu döneminde geçen oyunumuzda dünyanın hakimiyetini almaya çalışıyoruz. Savaşlar ve geliştirmeler, teknolojik gelişmeler yapıyoruz. Aynı zamanda direkt olarak savaşın içerisinde de oynayabiliyoruz. Epey eğlenebileceğiniz, strateji yapacağınız ve bağımlılık seviyesine ulaşabileceğiniz bir oyundur. Mutlaka ki tavsiye ediyorum. Bir sonraki oyunumuz hayranlık derecesinde gelebileceğiniz bir oyun olan Battlefield birdir. Oyunumuz yüzde doksan üç indirimde ve iki nokta yetmiş dokuz dolara indi arkadaşlar. Oyunumuzun gerçekten grafik manasında ve hikaye olarak oynayabileceğiniz en güzel oyunlardan biridir. Ve sizlerin de mutlaka ki dikkatini çekeceğini düşündüğüm için bunu da söyleyeyim. Çanakkale cephesini oynuyoruz ve gerçekten savaşın içindeymişsin, içindeymişiz gibi bir hissiyat geliyor. Mükemmel bir oyun. Bu fiyatı asla kaçırmayın. Mutlaka ki Steam kütüphanenize ekleyin derim. Son oyunumuz ise arkadaşlar Arma üç. Oyunumuz yüzde seksen indirimde ve iki nokta doksan dokuz dolara indi. Oyunumuzda biraz daha R P yani rol yapma oyunu, e, Öncelikli bir oyundur. Tabii siz kendiniz de oynayabilirsiniz ama arkadaşlarınızla çevrim içi olarak daha çok eğlenebilirsiniz. Askeri bir mekanda e, çok güzel <laughs> R P'lerin döndüğü bir oyundur. Mutlaka ki öneriyorum, bu fiyata kaçırmayın derim. Evet dostlar, sizlere önereceğim oyunlar bunlardı. Tabi bunların haricinde epey yine indirimli olan güzel oyunlar da var. Sizler de bizler bizimle yorumlarda bunları paylaşabilirsiniz dostlar. Her hepinizin önerilerini açığız. Arkadaşlar bu videoları tamamıyla karşılığı olmadan yapıyorum. Sizden tek ricam abone olup beğenirseniz gerçekten beni çok motive edersiniz ve bu gibi içeriklerde devamlı gelmeye devam eder. Ee, sizlerin bu ilgisine çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.